Mayıs ayında üretici ve market arasındaki fiyat farkı en fazla yüzde iki yüz seksen üç ile sivri biberde görüldü. Sivri biberdeki fiyat farkını yüzde iki yüz yetmiş sekiz ile kuru soğan, yüzde iki yüz on yedi ile kuru fasulye, yüzde iki yüz on üç ile nohut, yüzde iki yüz üç ile kuru incir takip etti. Sivri biber ve kuru soğan üç nokta sekiz kat, kuru fasulye üç nokta iki kat, nohut üç nokta bir kat, kuru incir ve kabak üç kat fazlaya satıldı. Üreticide on üç lira olan sivri biber kırk dokuz liraya, beş lira olan kuru soğan on dokuz liraya, otuz üç lira olan kuru fasulye yüz beş liraya, otuz bir lira olan nohut doksan dokuz liraya, yüz yetmiş lira olan kuru incir beş yüz on beş liraya ve on iki lira olan kabak otuz beş liraya marketlerde satıldı. Mayıs ayında fiyatı en fazla artan ürün hem markette hem üreticide limon olurken fiyatı en fazla düşen ürün hem markette hem üreticide sivri biber oldu. Mayıs ayında markette otuz altı ürünün on yedisinde fiyat artışı, on dokuzunda ise fiyat azalışı görüldü. Mayıs ayında markette fiyatı en fazla artan ürün yüzde yirmi iki ile limon ve elma oldu. Limon ve elmadaki fiyat artışını yüzde sekiz ile kuru üzüm, yüzde altı ile kuru kayısı ve maydanoz takip etti. Markette fiyatı en fazla azalan ürün ise yüzde kırk dokuz ile sivri biber oldu. Sivri biberdeki fiyat düşüşünü yüzde otuz dokuz ile salatalık, yüzde otuz altı ile kabak, yüzde otuz dört buçuk ile patlıcan izledi. Mayıs ayında üreticide yirmi sekiz ürünün sekizinde fiyat artışı olurken on üçünde fiyat düşüşü görüldü. yedi üründe ise fiyat değişimi olmadı. Üreticide en çok fiyat düşüşü yüzde yetmiş iki ile sivri biberde görüldü. Sivri biberdeki fiyat düşüşünü yüzde elli üç ile kabak, yüzde kırk bir ile patlıcan, yüzde otuz altı ile kuru soğan izledi. Üreticide en çok fiyat artışı yüzde yüz on iki ile limonda görüldü. Limondaki fiyat artışını yüzde yirmi beş ile havuç, yüzde on yedi ile kuru kayısı, yüzde on üç ile marul izledi. Limonda bayramın yakınlaşmasıyla birlikte talepte görülen artış fiyatları yükseltti. Havuçta hasadın bitmesi nedeniyle depolanan ürüne depo maliyetinin eklenmesi fiyatların artmasına neden oldu. Marul ve maydanozda ürün arzındaki azalma fiyatları yükseltti. Yaşanan zirai dondan etkilenen kayısıda üretici fiyatları artış gösterdi. Sivri biber, kabak, patlıcan, domates ve salatalıktaki fiyat düşüşü tarla üretiminin başlaması nedeniyle arzda yaşanan artıştan kaynaklandı. Kuru soğanda ekim alanlarının artması sebebiyle rekolte yükseldi. Üretimdeki bu artış fiyatların gerilemesine neden oldu. Ziraat odalarımız aracılığıyla girdi piyasalarından aldığımız fiyat verilerine göre Mayıs ayında Nisan ayına göre amonyum sülfat gübresi yüzde dört nokta dokuz, Üre gübresi yüzde iki nokta üç, D A P gübresi yüzde sıfır nokta sekiz, yirmi yirmi kompoze gübresi yüzde sıfır nokta yedi oranında artış gösterdi. Buna karşın amonyum nitrat gübresi yüzde sıfır nokta beş oranında düştü. Geçen yılın Mayıs ayına göre son bir yılda üre gübresi yüzde kırk altı nokta iki, D A P gübresi yüzde otuz altı nokta dokuz, amonyum nitrat gübresi yüzde otuz üç, yirmi yirmi kompoze gübresi yüzde otuz bir nokta dört ve amonyum sülfat gübresi yüzde yirmi sekiz nokta altı oranında arttı. Mayıs ayında Nisan ayına göre süt yemi yüzde iki nokta yedi, besi yemi yüzde iki, son bir yılda besi yemi yüzde yirmi yedi nokta iki, süt yemi ise yüzde yirmi altı nokta dört oranında arttı. Elektrik fiyatları yıllık olarak yüzde kırk yedi nokta sekiz oranında artarken tarım ilacı fiyatları yüzde on dört nokta doksan dört oranında arttı. Mayıs ayında mazot fiyatı aylık olarak yüzde bir nokta yedi oranında artarken yıllık yüzde on üç nokta dokuz oranında arttı. Girdi fiyatlarında yıllık bazda en fazla artış yüzde kırk yedi oranıyla elektrikte görüldü. bir Haziran Dünya Süt Günü. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'nün almış olduğu kararla bir Haziran tarihi Dünya Süt Günü olarak kutlanıyor. İnsan, insan beslenmesinde önemli bir protein kaynağı olan süt, hayvancılık sektörünün en önemli ürünüdür. Çünkü kırmızı ete giden yol süt üretiminden geçiyor. Ülkemiz dokuz yüz otuz dört bin ton koyun sütü üretimiyle dünyada ikinci, beş yüz kırk üç bin ton keçi sütü üretimiyle altıncı, yirmi milyon tonluk inek sütü üretimiyle dokuzuncu sırada yer alan önemli bir ülkedir. iki bin yirmi dört yılında toplam çiğ süt üretimimizin bir önceki yıla göre yüzde dört nokta yedi artarak yirmi iki milyon dört yüz seksen yedi bin yedi yüz elli yedi tona çıktı. Ancak üreticilerimiz çiğ süt fiyatlarındaki istikrarsızlıklar nedeniyle emeğinin karşılığını alamıyor. yirmi yedi Avrupa Birliği ülkesi çiğ inek sütü fiyatlarına bakıldığında ülkemiz son sırada yer alıyor. Ülkemizde yüz litre çiğ süt yaklaşık olarak otuz yedi avroya üreticiden alınırken İtalya'da elli yedi, Yunanistan ve Hollanda'da elli beş, Almanya'da elli dört, Fransa'da elli avroya alınıyor. Ulusal Süt Konseyi tarafından bir Ocak'tan itibaren geçerli olmak üzere çiğ süt tavsiye satış fiyatı on yedi lira on beş kuruş olarak açıklandı. Ziraat odalarımızdan aldığımız verilere göre ise Haziran ayına gelmemize rağmen üreticilerimizin eline geçen net fiyat hala bu rakamın altında seyrediyor.
İllere göre değişmekle birlikte ortalama çiğ süt fiyatı on altı lira otuz iki kuruş seviyesindedir. bir buçuk seviyesinde olması gereken çiğ süt yem paritesi ise iki bin yirmi iki Eylül ayından bu yana en düşük seviyesini gördü ve Mayıs ayı sonu itibariyle bir nokta on dörde geriledi. Üretim maliyetleri her geçen gün artarken çiğ süt fiyatlarının düşük seyretmesi hem üreticilerimizin gelirlerini azaltıyor hem de sektörün sürdürülebilirliğini tehlikeye atıyor. Bu kapsamda üretimde sürdürülebilirliğin sağlanması amacıyla özellikle çiğ sütte üreticinin kazanç elde etmesi sağlanmalı, girdi fiyatlarını düşürmeye ve kontrol etmeye yönelik tedbirler alınmalıdır. Bu anlamlı günde Avrupa Birliği'nin yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi beş tarihli resmi gazetesinde yayınlanan kararla Avrupa Birliği coğrafi işaret tescili alan Erzincan tulum peynirimizin gururunu yaşıyoruz. Bu başarıda başta üreticilerimiz olmak üzere emeği geçen herkesi yürekten kutluyorum. Sahip olduğumuz yaklaşık iki yüze yakın peynir çeşitimizin her biri Avrupa Birliği tescili alabilecek kalitededir. Bu yöresel lezzetlere sahip çıkmalı, büyük bir kısmını tescilleyerek ve marka değerini artırarak dünyaya tanıtımını yapmaya devam etmeliyiz. Bir Haziran Dünya Süt Günü vesilesiyle her türlü zorluğa rağmen üretmeye devam eden tüm, tüm süt üreticilerimize şükranlarımı sunuyor, ürettikleri sütün bol ve bereketli olmasını diliyorum.